Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Minik Hoca. Bundan sonra dinimiz olan İslamiyet'i arkadaşlarımla beraber sizlere öğretmeye çalışacağız. Bugün sizlerle birlikte İslam'ın birinci şartı olan kelime-i şehadeti öğreneceğiz. Hadi gelin hep birlikte kelime-i şehadet getirelim. Bizden sonra sizler de tekrar edin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Selamünaleyküm arkadaşlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Anlamı: şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu, kulu ve elçisi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Anlamı: şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kelime-i şehadeti okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kelime-i şehadeti öğrenelim.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve... Selamun aleyküm arkadaşlar. Kelime-i şehadet getireceğiz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve... Selamun aleyküm arkadaşlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hadi hep beraber kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben de kelime-i şehadetin anlamını söyleyeceğim. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Kelime-i şehadetin anlamıydı. Selamun aleyküm. Kelime-i şehadetin anlamı. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve selamun aleyküm arkadaşlar. Ben T-Rex. Size kelime-i şehadet getireceğim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. İslam'ın birinci şartı olan kelime-i şehadetin anlamı nedir? Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Bay bay.